Selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün sıralı moddayım ve tekim, solo girdim yani. Fenimizi aldık bakalım. Biraz şov yaparım sizlere bugün. Dün videomuzu atmadık kardeşim, kusura bakmayın. Çünkü birazcık beğeni sayılarımız düştü.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
O yüzden kanal kötü etkilenmesin diye bir gün mola verdik. Şuradan saldırı hızını ilk önerilen yaptık.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Bu video 100'ü geçerse yarın yeni video gelir.
Hepsini ez ve geç.
Bugün buff'ları kırparım. Şu buff'lar hariç, ilk buff'lar hariç.
Minyonlar doldu.
Bakalım ona bir yorum atarsanız sevinirim sizler için. İyi olur mu, iyi olmaz mı? Oyunun yarısına kadar olan buff'ları kırpacağım buff alırken. Bir bakın bakalım oyunun seyri bozulacak mı? Onu yorumlarsanız bundan sonra öyle devam ederim. Nereden başlamış diye baktım. Blue'dan Red'e doğru gideceğim.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Sakin bir şekilde. Dur. Şöyle uçalım. Oo, Red'e de geldiler. Güzel. Tabi bunların hepsi geliyor şu anda. Görüyorsunuz küçük haritadan.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Birazcık sıkıntılı. Çok hasar yedim yalnız. Öldük ki. Yani öldük giderken canman kalmadı. Bir daha gireceğim. Şöyle ah be ulan kill kalmadı bizde. Mühim değil, hemen çıkalım. Uç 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 uç. Gerçekten felaket hasar yedim. Sadece bir asist aldık. Bir de kill'i takım arkadaşımıza bırakmış olduk.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Olsun, gayet güzel oldu bizim için de. Ama karlı çıkamadık. Şunu alayım.
Ben.
Bak orada yine olaylar var. Şuradan geleceğim şöyle.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
O da canı az ama middeki olaylara müdahale edeceğim. Çünkü Harley'e bak.
Sanırım fazla ileri git.
Şöyle Harley'e uçalım. Kasmadan şunu şöyle bir kestik. Güzel. Şuradan da şöyle çıkalım. Ve burada base'imizi atalım. Oh, base'im niye bozuldu?
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Neyse, blue çıkıyormuş. Blue'yu alalım. Madem blue çıkıyor. Lord çıktı. Lord derken kaplumbağa yanı. Kaplumbağayı alabiliriz ama.
Ve takım arkadaşın katledildi.
Dur.
Benlik değil.
Şöyle bir gelelim.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Keseceğim onu.
Sürpriz bir saldırı. İşte düşman katledildi.
Tamam.
Bir düşmanı katletti.
Güzel. Kaplumbağayı alabiliriz ama demiştim. Orayı sanırım kırparım herhalde, anlamazsınız. Kaplumbağayı alırız da uğraşmak istemiyorum ya.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Dursun bakalım. Kaplumbağa şimdilik. Sürekli atak yapmayı düşünüyorum bu el açıkçası. Ona saldıracağım ama
Senin yanında savaşacağım abi.
ışınlanıp uçar kaçar derken Hylos geldi bile. Hylos geldiği için saldırmak istemiyorum şu anda pek. Ama beni tetikliyorlar. Bir gir çık yapabiliriz. Hylos'un stun'ını birisine atarsa keserim. Hylos'un stun'ı var. Kesemeyeceğim orayı.
Orayı bırak. Orayı bırak. One man. Kardeş saldır, buradayım.
Beni görmedin.
Tamam, zaten canın yeterli seviyede.
Sen mini
Şöyle bunu hızlıca kesmek istiyorum ki Hylos geliyor, çık. Hylos'un ultisini gördüm, hiç zorlamaya gerek yok. Onun yedirdiği stun biraz uzun sürüyor biliyorsunuz. Tamam. Güzel gidiyor. Kill'imiz var. Şuradan şöyle red'e gideyim.
İleri git. Gözün nerelerde senin?
Hemen bunu keselim.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Blue da çıkmış. Blue'yu da alalım. <laughs> Şu buff'larla ben süre kaybediyorum. Siz kaybetmeyin istedim ama. Dur. Umutsuzluk çıkacağım, tamam mı? 7 denizin üstüne bir de büyü salma ayakkabısı çıktık mıydı?
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Tamamdır. Bunları dağıtırız. Saldır oraya kardeşim.
Gözün nerelerde senin?
Geliyorum, keseriz.
Ben buradayım.
Sadece yapman gereken tek şey ışınlan ulti.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Tek yapman gereken şeyin ışınlan ulti olduğunu biliyorsun. Biliyorsun. Bilmezden gelme. Haberin var senin de. Var var. Heh, teşekkürler. Şöyle yaptık mıydı? Tamam. Kardeşim bak sana ne güzel burayı düşüttürdük. Git gold'unu al. Hayırlı mübarek olsun. Ben almayacağım. Ben biraz geriden geleyim de rakibe fazla eziyet çektirmeyelim. Geliyorum alt tarafa doğru. Dur.
Sanırım fazla ileri gittim.
Ne kadar atak yaptık bu el. <laughs> Full agresif.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Ve kardeşimizi kestirmiş olduk. Şöyle de bir dokanış yapsak olmadı.
Ben buradayım.
Tamam. Bu kadar yeter. Onun stun'lı kule altı yemek istemediğim için fazla içeriye uçmuyorum.
Asla kafese konulmamalı.
Sürekli dönüyorum kenarlardan, kıyı köşeden. Umutsuzluğu ilk önerilen yapalım. Kagura neredesin? Şöyle bir uçtuk üstüne. Hop. Ah be, güzeldi. Çık. Harley kesemezsin daha. Henüz olmaz o. Kagura'ya iyi uçtuk da maalesef ki hasarımız yetmedi. Artık gelecek sefere.
Fazla ileri gittim.
Buff'ları yine alalım. Buff'larımız yine yenilenecek. Maalesef ki ben de pek memnuniyet duymuyorum bu durumdan ama yapacak bir şey yok. Blue buff. Bu durumu kesinlikle yorumlamanızı da rica ediyorum sizden. Çünkü benim için değil, kesinlikle sizin için. Oyun sonları buff'lar kesmem ama hasarım da artıyor ya. Dur.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Şöyle sana bir daha yardımcı olacağım.
Senin.
Kardeşim. Heh, tamam. <laughs> Artık bu kuleyi açalım. Sen gold'unu almışsın. Ben gold istemiyorum.
Senin yanında savaşacağım artık.
Ama kuleyi istiyorum. Şuradan savaş çıkıyor bak. Oraya da odaklanalım. Dikkatli bir şekilde saldıracağım ama beni kesemezler henüz. Şöyle yapacağım. Kagura'nın vakti de gelmişti demiştim. Harley'i kaçıracak mısın? Nereden kaçıracaksınız? Şu mu? Tamam. Harley kart attığı için bizimki yavaşladı. Slow yedi ve yetişemedi. Yetişemeyecek hale geldiği için ben kestim. Boş ver o red buff'ı ya da alayım mı? Alayım ya. Abi çok fazla kasıp da rakibi çullanmak da istemiyorum.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalı.
Aşırı hasar vuruyorum bu sefer de.
Dur. Oraya saldıracağım tabii ki de. Sen birazcık canını götür onun.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Benden haberi yok tabi burada olduğundan. Şimdi ölüm.
Gözü
Ölüm vakti, ölüm vakti. Şunları da ver. Aa, bu da ölsün de. Maç güzel gidiyor benim için valla. Şov da yapıyoruz size. Alt taraftaki olayları görüyorum ama şu anda müdahale etmek istemiyorum. Çünkü bunları almam gerekiyor. Bak şimdi geleceğim oraya. Gerçekten hepinizi yaracağım, atacağım yani.
Adım at.
<laughs> Yeter yani. Blue'nun başından sonuna kadar olay yapıyorsunuz. Blue bitiyor. Olayları yavaş yavaş sonlandırıyorsunuz. Göster bana onları bir. Hı. Evet, yarılma vaktiniz geldi.
İşte seni yakaladım.
Oo. Tamam.
Nerede senin?
Base. 7-0-4. Kaplumbağayı hiç almadım. Çünkü hiç oyalanmak istemedim. Alsaydım tabii takım arkadaşlarıma katkı sağlamış olurdum. Vereceği kalkan ile biliyorum. Yarma vakti 2 part. İkinci parttayız şu an. Şu bir.
Gözün nerelerde senin?
Şunu da şöyle hoppala cuppala gidelim. Abi burasını güzel bir şekilde temizledik. Hemen kendimizi yenileyeceğiz. Şuradan büyü savunma ayakkabısını da yaptık. Athena'ya da çıkalım. Çünkü Kagura ve Harley var. Hylos da biliyorsunuz ki büyü hasarı vuruyor tank olarak. Onların hasarını biraz saf dışı çıkartıp azaltmak için Athena güzel gidecektir bana. Parlak zırh da olabilir. Parlak zırh Harley'e güzel gidiyor savunma olarak.
Fazla ileri gittim.
Athena da genel büyülere güzel gidiyor.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Ben Athena'ya eski alışkanlığımdan dolayı çıktığım zaman içim rahat ediyor. Parlak zırh çıktığım zaman içim rahat etmiyor. Eski alışkanlıklardan dolayı. Yani parlak zırh sonradan çıktı ya. Hani eski toprağa yenisini değişmek istemedim açıkçası. Öyle söyleyeyim. O yüzden parlak zırhı çok az çıkıyorum.
Yetersiz mana. Geri çekil.
Yetersiz mana var. Manasız manasız saldırmaya gerek yok.
Hiç benlik değil.
Blue'larımızı alalım artık. Artık hasarım bence gayet yerinde. Bu dakikadan sonraları kırpmam diye düşünüyorum. Bu da size uyarsa bunları söylersiniz bana.
Adım at ve süzül.
Hasar iyi şu anda. Alt tarafı zorlayan olacak mı acaba? Ya da bir görüş veren olursa kesin keseceğim ama yok.
Beni görmedin.
Şuralardan alalım. Alt tarafın adamı buradaymış.
Sadece uçan bir kuşum ben.
Yani aslında üst tarafın adamı ama koridor mu değiştirdiniz? Ne yapıyorsunuz? <laughs> Enteresan devasa bir ulti yedik.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Oğlum orası çok güzel de. Hylos yüzünden işte. Hadi bakayım. Gel lan. Oo, kaçtılar. Yok tamam. Herkes sağa sola çiçek gibi açıldı. 3'te 3 attı. Çok iyi. Helal lan.
Fazla ileri gittim.
One man. Birazcık böyle olur işte.
Yıkıldı.
Dur.
Kuleniz saldırı altında.
Aha, ay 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 ay. Abi buradan kaç. Bu el ilk defa geri çıktım. Kaçtım demem. Geri çıktım. Güzel. Rakip bunu yapsın işte. Mesela ben orada goldları olsun, şeyler olsun, tüm ormanlar olsun sömürseydim rakip bunu asla yapamazdı.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Birazcık taviz vermek istiyorum. Ama bu kadar değil. Dur.
Sanırım fazla ileri gittim.
Çok güzel. Hemen çık. Pençem duruyor. O Lord'u kaptırmak istemiyorum ama. Şöyle alayım. Yani o kadar taviz vermek istemiyorum çünkü.
Takımın lordu katletti.
Güzel güzel. Şu son dakikaki olaylar çok hoşuma gitti. Güzel olaylar. Dur. Bence bu Lord'un arkasından bitirmeliyiz. Çünkü rakip one man şımardı. Bu şımarıklık birazcık fazla olmaya kadar gidebilir.
Kuleniz yıkıldı.
Kardeşimize tabii laf atmıyorum ama hani bizim takımı fazla düşürürlerse iyi, onu da kestim bu arada. Bir müddet sonra tutamayabiliriz artık.
Elbise giymesem iyi olur.
Lord'u arkalıyoruz. Alt taraf iten yok maşallah. Aferin. Yani Lord'u biz o zaman niye alıyoruz? Neyse buradan arkasına yapışacağız artık.
Senin yanında savaşacağım artık.
Harley ölüm istiyor.
Takımın bir
<laughs> Bir kere dokandım uçtu.
düşman katledildi.
Harley hala ölüm istiyor.
Seni yakaladım.
Harley ölümden kaçıyor.
Bir kule yıktı.
İçeriye girerdim ama ya ne olur ne olmaz dedim ya.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Girmeyeyim dedim. Girer keserdim de hani. Hiç risk atmayayım dedim ya. Lord da gidiyordu ya. Lord zaten bitti de. Normal tabi 12 öncesi Lord çünkü.
Gözün nerelerde senin?
Şuradaki Blue'yu ben bir alayım.
Ben buradayım. Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Saldıracağım. Kule altı yapacağım artık ama. De zaten Harley orada Leslie'yi keseceğim diye kendini intihara sürükledi.
Katledildi.
Orada canı az bir Kagura vatandaşı var. Şöyle. Demek öyle ya. Güzel. Tamam sen bilirsin. Şurada temiz bir yerde base atmak istiyorum.
Dikiş işi mi?
Risksiz bir yerde yani.
Benlik değil.
Ki zaten fazla açılamıyorlar. Bugün videoyu birazcık geç yüklerim muhtemelen. Çünkü geç girdim oyuna. Ayarlarım ayarları zımbırtılar oluyor videonun.
Koşabileceğim bir yer var mı?
Onlar da gerçekten uğraştırıyor. O yüzden kardeşim like'a abanırsak sevinirim gerçekten. Tek bana destek olabileceğiniz şekil bu şekil. Harley ne yapıyorsun lan? <laughs> Bunlara konuşacağım diye ne yaptığımı da bilemedim ki orada. Niye girdik içeriye? Ama Hylos şu anda öldü. Girebiliriz yani rahat rahat. Şöyle yapalım.
Onun stun'ını yemem artık yani, rahat rahat hareket edebiliriz. 3 ölüleri var ve maç burada biter. 4. ölü. Güzel, tamam. Güzel. Kardeşlerim videoya yorum atıp like atıp abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Kaç puan olduk bu arada? Haberim yok. Bu hesap yan hesabım olduğu için çok aşırı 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 takipte değilim. 431'e çıktık. Güzel. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.